Bakara suresi altmış yedinci ve yetmiş birinci ayetlerindeki sırları elimden geldiğince anlatacağım. Videodaki ayetleri siz tam olarak okursunuz. Ben şimdi altı çizgili olan yerleri okuyup size haber vereceğim. Musa kavmine Allah size bir sığır kesmenizi emrediyor. Dediler ki bizi eğlence yerine mi koyuyorsun? Hazreti Musa'nın delillerinden sonra zaten doğruluğunu kanıtlamış bir kimse olarak bu şekilde bir tebliğde bulunması hemen halkını harekete geçirmesi beklenirken onlar ise bu duruma karşılık isteksizce bizi eğlence yerine mi koyuyorsun diyerek ilk tepkilerini vermiş bulunmaktadırlar. altmış sekizinci ayet. Dediler ki bizim için Rabbine dua et de onun ne olduğunu bize açıklasın. altmış dokuzuncu ayet. Dediler ki bizim için Rabbine dua et, ne renk olduğunu bize açıklasın. Üçüncü defa tekrar sordular. yetmişinci ayet. Dediler ki bizim için Rabbine dua et, onun ne olduğunu bize açıklasın. Çünkü o sığır bize biraz karışık geldi. Bununla beraber eğer Allah dilerse elbette buluruz. Evet, buradaki şifre Allah dilerse elbette buluruzdu. Yani ilk emir geldiği sırada zaten sen Rabbine itaat ederek çıktığın o vakit Allah sana yol gösterecek ve Allah dilerse elbette bulurdun. Yani bunu üst üste sorup yapmayacağın iş olarak belirtmen Rabbin katında hoşnutsuzluk kazandırır. İşte yetmiş birinci ayette de buyuruyor ki, şimdi doğruyu belirttim. Bunun üzerine o sığırı boğazladılar ki neredeyse yapmayacaklardı. Yapmayacakları nokta üst üste sormaları ve bunu şaşkınlıkla karşılamalarıydı. Zaten ayetleri daha detaylı bir şekilde okursanız ne demek istendiğini daha iyi anlayacaksınız.